Evet arkadaşlar, hoş geldiniz yeni Minecraft videomuza. Söz verdiğimiz gibi köyümüze başlamak için birazcık odun ve bazı malzemeler geliştirmek için bu videoyu geciktirdim. Gördüğünüz gibi biraz odun yapmam gerekti bu iş için. Ve yeni bir lokal seçtim. Gayet de güzel bir yer. Ada, dağ ve ağaçlar bol bol var. Aynı zamanda hayvan da bol bol var. Büyük bir yer yapmayı planlıyorum. Büyük bir yerleşim yeri. Elimden geldiğince. İnek oradan çekilir misin? Nerede şu bizim kılıcımız? Gel bakayım buraya. Bize inek lazım. Bize yemek lazım. Bize yemek lazım. Gel buraya. Şöyle bir ilk evimizin temelini atalım. Doldur içini. Burası benim küçük evim olacak. Daha buradan geçeceğiz. Yanlış yerde oynaşıyorsun tavuk. Git başka yere.
Şöyle biraz büyütelim. Şöyle birazcık daha yükseltelim. Şimdi sadece bu evimiz olacak. Bir de arka tarafa ağlı yapacağız. Bir de getirirsek tarla getiririz. Demirimiz var yani yetecek kadar. Tarla getirebileceğimiz kadar demirimiz var. Deneriz yani tarla getirmeyi. Ama benim ondan önce bazı hayallerim var. Gerçekleştirebileceğimi bilmiyorum. Söz vermiyorum yani o konuda. Evet oldu. Şunu şöyle ilerletiriz gari. Cam eriteceğiz. Bol bol kum kazacağız. Cam kazma şey kum kazma sahnesini sizin için keseceğim. Sizi fazla sıkmayalım diye. Tabii şu evi hayırlısıyla bir yapabilseydik. Kolsuzluğumuz tuttu. Evet bu kısmı tamamladık gibi. Güzel olacak inşallah. Arkadaşlar ben şimdi bir kum kazacağım seri bir biçimde. Evet arkadaşlar kumumuzu topladık bayağı bir. Yetecek kadar kendimize. Kömürümüzü de koyduk ona göre. O orada yana dursun, hazırlana dursun. Biz de arka tarafa ağılımızı yapalım.
Artık büyüyoruz, gelişiyoruz. Kendimize bir al yapmamız lazım. Ben şurayı daha uygun gördüm. Size göre iyi mi kötü mü bilemem ama bence burası güzel bir yer yani. Şimdi şurayı şöylemesine büyük bir yer yapacağız. Burası ineklere ait olacak. İçine yedi sekiz tane inek koysak bize yeter. Çünkü burası daha ilk ağılımız. Rahat rahat büyüsünler. Tabi yedi sekiz olduktan sonra katledeceğiz, geri kalanını öldüreceğiz. Dünyanın kuralı bu. Dur ya, yanlış verdik. Nerede baltamız? Geç. Tam burası ineklerin yeri. Şuraya bir de tavuk yeri yapalım. Aslında şu ineklerin yanına bir yer daha yapacağım. Ve de şurayı kıracağım. Çünkü çoğaldıklarındayken araya geçiş yapsınlar. Yaptıracağım. Ve de buranın ayrı bir geçiş yeri olmayacak. Oradan girilip geçecek yani. Sonra buraya yeni bir yer. Koyunlar için ise şöyle bir yer yeterli olacaktır. Dediğim ve çit bitti. Niye beni böyle yanlış yere algılıyorsun ya? Oyun. Ama böyle olmaz ki. Beni yanlış yere algılama lütfen.
Burası da koyunlar için. Şu evde tavuk için bir yapalım. Bizim için yumurta önemli. Şimdi avlayacağız ama ilerleyen vakitlerde çekeceğiz oraları. Tavuklar için böyle bir yeterli olacaktır. Şimdilik yeter yani. Bir, üç. Burası da tavuklar için ideal. Tamam, şimdilik. Gelin bakalım buraya. Bak ya, bak ya. Nereye kaçıyorsun? Şu bir. Şu iki. Var mı başka? İyice suyan. Gel buraya gel. Kafaya tek atalım. Şurada da var. Bu gidişle içeriği yataklar. İnek var mı inek? Bizim için inek biraz daha önemli. Çünkü ineğin bir tüye daha lezzetli. Ve daha doyurucu. Hadi oğlum eve dön işte, ne yoruyorsun yani. Neyse. Bir bakalım bakalım bizim camlar olmuş mu? Bayağı olmuş. İyi, fena değil. Şu otuz üç camı şöyle değil. Kapatmaya başlıyoruz burayı. Te daha kum kazmam gerekecek. O biraz can sıkıcı.
Ana atlar direkt şeyin içine spamlanmış. Çok süper. O neydi be? Evimizi madenin yakınında kurmamamızın gerekçelerinden biri. Çünkü düşebilirsiniz. Oraya da koyamıyoruz ki. Neyse şu girişi de artık basamak yaparız mı? Basamağa gerek yok da kapı şart. Şu üç camın ikisini şuraya koyayım da kapımızı yapabilelim. Neyse arkadaşlar, ben birazcık daha cam kasacağım. Şimdi burada durduruyorum. Arkadaşlar kamış buldum, şimdi onları toplayacağım. Ama daha camlarımız hazır olmadığı için ev yapamadım. Ev bitince size göstereceğim. Ve de hayvanları çekmeye çalışacağız. Ve evet arkadaşlar, aradığımız fırsat elimize geldi. Şimdi bu tüccarı öldürüp lamaların ipini kapacağız. Hadi operasyon başlasın. Birini kazayla öldürdüm ama birini başarıyla almayı başardım. Artık yatalım. Sabah olsun. Ağaçlara bakar, çevreyi de şey yaparız. on üç tane olmuş. Şuraya al. Şunu şöyle yaparsak. Şöyle. Senin orada ne işin var inek? Şimdi asıl meseleye geleceğiz birazdan. Kova yapmamız lazım. Şuradan yardım alacağız. En önemli malzememizi. Bayağı da iyi bir kastık. Sonra nerede şu kovamız? Bir tane kova yapsak yeter bize. Şimdi şunu şuraya demirin yerine koy. Sonra kalan demiri de getir. Buraya koy. Şuradan su çarpayım içik.
Arkadaşlar sonunda evimizi tamamladık. Bu başarıyı yaptık. Kocaman evimiz camlı mamlı. Tepesi de camlı. Sonra işte buraya tarla yaptık. Karınca kararınca. Bir sonraki bölüm için yine on like istiyoruz. on like gelince buraları hayvanlarla dolduracağız. Tarımda kendimizi geliştireceğiz. Ve sonra bulamaya da sandık takacağız. Birazcık da madencilik oynayacağız. Bakın mesela direkt bir sonraki bölümün sinyalini vereyim. Yine aşağılardayız. Tek yapmanız gereken abone butonuna abone olup like tuşuna basmak. Başka sizden bir şey istediğimiz yok. Daha yeni kanalız. İçeriklerimiz kötü olabilir. Bot gibi de oynuyor olabiliriz. Eyvallah ama gelişmemiz lazım. Ve de bunu bize soracak olan sizlersiniz. Bugünlük bizden bu kadar, dediğim gibi. Bir sonraki bölüm hayvan çekeceğiz. Tarımda kendimizi geliştireceğiz. Tabii ben şimdiki yaptığım gibi elli dakika uğraşmak yerine, sizi uğraştırmak yerine ben kendim uğraşıp size böyle özel yerlerini göstermek daha eğlenceli olur diye düşündüm. Siz bilirsiniz yine de. Sizin yorumlarınıza göre yön bulacak bu bölüm, bu seri.
Koyunun biri içeride kalmış. O zaman bu bölümü son vahşiliğimiz olarak bitirelim. Şu ikisini öldürelim. Videomuzu burada sonlandıralım. Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın ve de like tuşuna basın. Artık yeter ya. on aboneye bir sonraki video gelecek. Şimdilik hoşçakalın.